Cebre'deki kuşatma tüm şiddetiyle devam ediyor. Kafirlerin kalelerinin altında bulunan 11 tane kadırga yaptıkları top atışları sebebiyle mücahitlerin savunma hattına büyük ölçüde zararlar verdi. Cebre Kalesi'ni kuşatan gaziler, düşmanların baskın girişimlerini önlemek için ön tarafa derin hendekler kazmışlardı. Buradaki bu savunma hatları gemilerden yapılan top atışları sebebiyle birazcık zayıflamaya başladı. Mücahitler kalenin güçlü ve zayıf yanlarına değerlendirdiklerinde ilk hedef olarak bu kadırgaları seçtiler. Zira bu kadırgalar kale savunmasında çok önemli bir alanı kapsıyordu. Kadırgalar devreden çıkarsa kale savunması önemli ölçüde zayıflayabilirdi. Bu vesileyle kalenin fethedilmesi daha da kolaylaşır. Kafir donanmasının bulunduğu nokta oldukça dar bir alandı. Donanmanın bulunduğu yer çok korunaklı bir yerdi. Oraya doğrudan doğruya saldırabilmek mümkün değil. Çünkü o donanmanın bulunduğu noktaya ulaşabilmek için dar bir boğazdan geçmek gerekiyordu. Bu geçitten ilerlerken çok rahat bir şekilde düşman sizi vurabilir. Çünkü arazi müsait değil. Geçebileceğiniz daracık bir yer bulunuyor ve düşmanlar da toplarıyla ve tüfekleriyle oradan geçmenizi bekliyor zaten. Namlularını o dar alana doğrultmuşlar ve hazır bir vaziyette bekliyorlar. Dolayısıyla buradan geçebilmeniz hiçbir şekilde mümkün değil. Başınıza çıkardığınız zaman yüzlerce top ve gülle mermisiyle karşılaşırsınız. Mücahitler o geçide yaklaşamadılar bile. Çünkü kafirlerin yaptığı top ve gülle atışı gerçekten çok şiddetliydi. Yani yüzlerce savaş geminiz olsa dahi bu dar geçitten sadece bir gemi geçebilir. Yani sırayla teker teker geçmeniz gerekiyor. Bu da düşman karşısında küçük lokmalara bölünmeniz manasına gelir. Gemileri teker teker o geçitten göndermek, donanma-i hümayunu kafire yem yapmak manasına gelir. Mücahitler kafirlerin mevzi aldıkları bu limana saldırıya geçtiler. Düşmanların kadırgalarını bertaraf edebilmek için gemilerinin bulunduğu o noktaya bir saldırı başlattılar. Lakin bu saldırı maalesef ki başarısız oldu. Kafirlerin savunma hatları gerçekten çok güçlü bir haldeydi. Kalelerdeki tabyalardan ve savunma mevzilerinden çokça top ve tüfek atışı yapıldı. Gaziler kurşun yağmuruyla karşılaştılar. Üzerlerine yağmur gibi ok yağdı.
Bu şiddetli savunma karşısında saldırılarını daha fazla devam ettiremediler. Çünkü böylesine güçlü bir savunma hattına doğrudan doğruya saldırıya geçmek, intihar etmekten farksızdır. Gazilerin yaptığı bu saldırı 2-3 saat boyunca devam etti. İki taraftan da çok sayıda insan öldürüldü. Hem Müslümanlardan şehitler verildi hem de kafirlerden bazı kişiler öldürüldü. Sonuç olarak gaziler saldırılarını daha fazla devam ettirmeyerek geri döndü. Kafirlerin içinde bulunduğu hisarda yaklaşık olarak 8.000 ila 9.000 arasında asker bulunuyordu ve bu askerlerin çok büyük bir kısmı zırhlı ağır piyadelerden meydana gelmekteydi. Düşmanlar oldukça ağır donanımlıydı. Bu kafirlerden yaklaşık 3000 ila 4000 civarı kale dışında gerçekleşen muharebelerde öldürüldü. Bazıları da yaralandı. Düşmanlar kalenin altında bulunan kadırgaları muhafaza edebilmek için mücahitlerin saldırabilecekleri noktalara hendekler kazdılar. Bunu da yeterli görmeyerek onun arkasına bir takım savunma hatları oluşturmaya çalıştılar. Bu tahkimatlar vesilesiyle kadırgalarını koruma altına alacaklardı. Mücahitler saldırıya geçtikleri zaman bu savunma hatları karşısında gerçekten çok büyük zorluklar yaşadılar. Bu hatları aşmaya çalışırken kafirlerin kurşun yağmuruyla karşılaştılar. Bütün bu aşamalardan sonra mücahitler kalenin ön taraflarına 7-8 parça toplar yerleştirdiler ve düşmanların savunma hatlarının bulunduğu noktalara yoğun bir atış yaptılar. Bu top atışları vasıtasıyla kafirlerin savunma hatları büyük ölçüde zayıfladı ve düşmanlar çok ağır kayıplar verdiler. Top atışları vesilesiyle düşmanların savunma hattı büyük ölçüde zayıflamıştı. Bu aşamadan sonra mücahitler umumi bir hücuma kalkıştılar. Mücahitler kale kuşatmasında kaleye daha fazla yaklaşabilmek için savunma hatlarını ileri taşımaya başladılar. Farklı farklı noktalara hendekler ve siperler kazdılar. Bütün bu aşamalar esnasında düşmanlar sık sık kaleden dışarı çıkıyor ve mücahitlere baskın girişiminde bulunuyordu.
Kafirler Müslümanları hazırlıksız bir şekilde yakalayabilmek için bu saldırılarını ani bir şekilde gerçekleştirmeye çalıştılar. Zira savaş esnasında rakibi hazırlıksız bir şekilde yakalayabilmek için çok hızlı hareket etmek gerekir ve beklenmedik anlarda, hiç beklenmeyen zamanlarda saldırmak gerekir. Nitekim buradaki kafirler de bunu yapmaya çalışıyordu. Lakin Allah'ın tevfikiyle yapılan saldırıların hepsi başarısız oldu. Düşmanlar onlarca defa kaleden dışarı çıkarak gazilere basmaya çalıştılar. Lakin mücahitler uyanık davranarak düşmanların bu saldırılarını başarıyla bertaraf ettiler. Düşmanlar geri çekildiklerinde ortada yüzlerce leş bırakarak kaçıyordu. Her defasında zillet içerisinde kalelerine kapandılar. Düşmanların su kaynağı olarak kullandıkları bir kuyu vardı. Bu kuyuyu muhafaza edebilmek için kuyunun etrafına çok sayıda hendekler ve siperler kazmışlardı. Mücahitler yaptıkları şiddetli saldırılar vesilesiyle düşmanların bu su kaynağını ele geçirdiler. Ve düşmanlara bu yönden gerçekten büyük bir zarar verildi. Önemli bir darbe vuruldu. Zira kafirlerin önemli bir su kaynağı ele geçirilmişti. Düşmanlar su olmadan savaşa daha fazla devam edemezler. Doğrusunu Allah bilir.